Saat 7.30. Şimdi ben hazırlanıp geleyim. Günaydın ablalar. Şimdi yüzümü kurutacağım. Bir saniye. Bu kamerada var ya, beni kaybedip kaybedip üstte de şey yazıyor. Nesne kaybedildi. Lan nesne sensin köpek. Beni deli etme. Şimdi pijamamı giyeceğim. Şu an cıplak. Cıplak mı yani? Normal olan bu. Yataktan çıktım ve yüzümü yıkamaya gittim. Birazdan beraber TK yapabiliriz aşklar. Ki yapacağız. <laughs> Zorundasınız. Kaçış yok. <laughs> Neyse. Ben şimdi üstüme giyinip geliyorum. Dostlar, mutfağa geldim. Kahve makinesini çalıp gidiyoruz. Çünkü ben ya mutfakta tezgahın ortalarında bir yerde priz yok. Odamda var ama. Size kahveye ASMR bakın. Tabii. Şimdi bu şimdi kaynar. Zaten çabuk yapıyor. Ben seviyorum bu makineyi. Aramızda bir ilişki var. Ve bu çok büyük bir toksik ilişki. Hep onu ghostluyorum. O da bana love bombing yapıyor. Öyle. Hadi be, hızlı ol. Tabii abla. Biliyorsun. TK köpüklü olur ve sabah olur. Nokta. Size bir göstereyim bir saniye. Bir saniye ya. Bir saniye. Ay Bisma. Heh, bakın. TK'mın güzelliğine bakar mısınız abi? Şaka mı? Tamam, ben bunu içeyim biraz. Bir saniye. Dostlar, ben ajanda aldım almasına da doldurmadan duramıyorum bu arada. Yani acilen yeni yıl gelip benim bu ajandayı doldurmaya başlamam lazım. Zaten bir ara bacımla buluşup ilk sayfasını dolduracağız stickerlarla falan. Şu an ne yapıyorum biliyor musunuz? Az önce ajandamı doldurmayı bitirdim. Bir 20 dakika falan sürdü. TikTok'taki dedikodulara bakıyorum. Sonra hızlıca çizim taslaklarından geçeceğim. Bu TikTok dedikodularına en fazla 20 dakika ayıracağım. Saat 10'da taslakları çizmeye başlayacağım. 2 tane taslak yetiştirmem lazım. O iki taslağı da arkadaşlar ben bir tane taslak attım. Saat şu an kaç? Saat şu an 10'u 34 geçiyor, 35 geçecek. Yanıma çay aldım. Odamda popkek vardı. Ananı.
Ay. Öf, benim sakarlık hani. Odamda bir tane popkek var, onu yiyeceğim. Kahvaltı falan yapmıyorum. Canım istemiyor çünkü normalde de hafta içi normalde hiç kahvaltı yapmam, okula giderken falan hiç yapmam. Öğle yemeği yerim, bir de akşam yemeği, iki öğün yerim. Ama hafta sonu evdeyken yani boş kaldıkça insan acıkıyor çünkü. Boş kalmamaya çalışıyorum ama illaki insan boş kalıyor. O yüzden şu popkeki yiyeceğim. İkinci tasla atacağız. Saat 12, 12.30 gibi de hazırlanıp çıkacağız. Bacımla dışarıda ders çalışacağız bugün. Dostlar merhaba. İki taslağımızı da attık şu an. İki taslağım kaldı. İki taslak attım. Üç taslak attım dünden bugüne. Yani dün gece bir tane attım. Bugün iki tane attım. Dışarı çıkınca yapacağız. Arkada şarkı var. Bir saniye kapatayım. Sesi geliyor mu size? Hiç bilmiyorum gerçekten ama kapattım. Bunlar hazır. Saat şu an kaç? Bakalım. Saat şu an 13'ü 23 geçiyor. Ay 10, benim gerçekten zaman algım özürlüleşmiş. 11'i 24 geçiyor. Saat 12, 12.30 gibi çıkacağız. Bunları çantama falan yerleştireceğim. Ne götüreceğim, ne götürmeyeceğim onlara bakacağım. Hızlı bir fön çekmem lazım sanırım saçımı ama oraları çekmeyeceğim. Çok sıkıcı olacak büyük ihtimalle. Çünkü buraya kadar izlediniz. Ve izlediyseniz yorumlara yeşil kalp bırakın ki buraya kadar izlediğinizi anlayayım ve sizi çok seviyorum. Eğer buraya kadar izlediyseniz sizi çok ama çok seviyorum. Hepinizi öpüyorum. Dostlar merhaba. Şimdi hazırlanıyoruz. Güneş kremi falan sürüyorum. Güneş kremi sürüp kombinimi değiştirip çıkacağım. Gösteriyorum. Hop, bak. Güneş kremi bu, bunu kullanıyorum şu an. Memnun gibiyim de yüzüme odaklı. Ha, okey. Arkadaşlar normalde fit check yapacaktım ama aceleyle çıktım. Ya yani bir nedeni yok. Aceleyle çıktım. Bilmiyorum, acele hareket edince hoşuma gidiyor. <laughs> Neyse şimdi otobüs bekliyoruz. Sizi kapatacağım. Yağmurla buluşunca açacağım çünkü gerçekten şu an hiç kamerayla uğraşmak istemiyorum dışarıdayken, hele otobüsteyken. O çok sıkıntı oluyor otobüsteyken falan. Otobüsü bekliyoruz. Güneş güzele vurur. Dogridir. Öyle işte güncelleyeyim dedim size. Tekrar güncellerim zaten sizi Yağmur'la buluşunca tekrar çekeceğim. Durun birazdan şimdi TikTok'a kombin videosu çekmem lazım. Bacım gel, bacımı almaya gidiyorum şimdi. Öf, bacım da bacıma. Bekleyin, gidiyorum. <laughs> Arkadaşlar Yağmur'u bekliyoruz. Yağmur'a sesli mesaj falan attık. Şimdi Yağmur'u bekliyoruz. İnşallah o da gelecek. Bu otobüste olması lazım. Daha inmedi. Oha, Umut Hoca bile indi. Orada hocam var benim. Aha indi. Karı geldi sonunda. Kanka kimleri kimleri gördüm.
Neyi gördün?
Akrabaları gördüm.
Aa,
Herkesi gördüm. İki tane takipçimi gördüm.
tatil ya, herkes dışarıda.
Herkes dışarıda, herkes. Sanki sana bir şey söyleyeyim. Sanki dün beraber değilmişiz gibi. Şu an yine çarşıdayız. Evet, yarın da ajanda süslemeye gidiyoruz. Şimdi bir yere geldik. Yağmur burada. Valla bakıyoruz. Burayı büyütmüşler, o yüzden geldik buraya bakmaya. Vallahi hiç mikrofonumu açamam şu an. Hatta mikrofonumu çantama koyayım.
Bana olmasa seslendirirsin.
Aynen. Ya sesimi alıyor zaten. Ön kamera ayarı açık. Güzelmiş ha burası.
Çok aydınlık olmuş.
Çok da aydınlık olmuş.
Kanka bugün sağ lens gözüme battı. Gözümde bir tanesi yırtıldı. Çıkarttım onu, açtım yeni paket. Bu gözüm kör oldu bugün hazırlanırken.
Oha bakayım.
Şu an bir şey var mı bilmiyorum da.
Yok yok. Lensin içi çok az gözüküyor.
Lensim böyle yırtılıyor şeyden. Bazen bu ikinci oldu başıma geldi.
Ay çok kötü. Ben lenste geçmekten o kadar korkuyorum ki. Bence çok korkunç bir şey lens.
Öyle zaten çıkartamadım. Yarım saat o yüzden geç kaldım. Onunla uğraştım.
Bizim fite bakın. Yağmur ve ben. Biraz zoomlayayım bir saniye.
Video mu çekiyorsun? Ben poz veriyorum.
Tabii abla. Bugün vlog çekiyorum ve vlogta Yağmur da var. Şili. Valla şu an hala bakıyoruz. Bazen beni odaklamıyor ve ben bazen çok sinir oluyorum. Oo, burada çok güzel kupalar varmış. Kanka TikTok'ta gördüm ya. <laughs> Kafesi burası.
Gerçekten ben...
<laughs> Fizik ve kimya.
Kanka.
Aa. 20 yaşından küçükler için giriş yoktur. Girebiliriz bence.
Sıkıntı olabilir. Soralım mı ya?
Soralım, sonra yeni bir yer buluruz.
Merhabalar. Bu geçerli değil mi?
Taşkınlık yapmadığınız sürece şey yapmıyoruz. Hiç problem yok.
18.
18 için.
Okey. <laughs>
Biz o şeyi taşkınlık yapan arkadaşlar oluyor.
Ha, evet varlar.
Çok haklı oluyor.
Çok güzel gel.
Nasıl yapacağız?
Ay nerede? Ha şurada kapı var kanka, sen buraya getirir misin?
Siz kimsiniz?
Deli. <laughs>
Özür dilerim. Şöyle buradan açalım.
Benim cahillik hani. <laughs> Tamam.
O zaman ben size iki çay ikram edeyim. Siz siparişinizi ondan sonra verin. Beni mutlu ettiniz, ben de size ikram edeyim.
Okey. Tamam. Çok teşekkürler.
Teşekkür ederim.
Arkadaşlar çok tatlı bir yer bulduk. Herkes buraya geliyor, tamam mı? Herkes buraya geliyor. Ayna gördüğünüz yerde bizdir böyle. Bu arada çaylar ikram. Abi bize ikram etti. Tabii biraz kendimizi çekelim abla. Geldik ama bence güzel burası. Kamerayla falan da çekiyoruz. Ya şarkıları falan da güzel. Şöyle kısa bir içeri turu. Valla güzel yer bulduk ha. Çok samimiydi ve bize bunu ikram etti.
Bugün TYT denemesi çözeceğiz ama masa biraz sallanıyor. Onu halledip hemen çözeceğiz. Dostlar, bir tane kahve daha istedim. Americano. Yağmur yüzünden bu brownie'yi yemem lazım. Çünkü yediriyor bana. Küçük bir deneme arası verdik. Kahvem gelsin, devam ederiz. Dostlar, denemeyi bitirdik. Deneme bitti. Sözel bölüm çözüyorum zaten. Büyük ihtimalle birazdan kontrol etmeyeceğim. Eve geçince kontrol edeceğim. Bir saniye. Eve geçince kontrol edeceğim büyük ihtimalle. Şimdi bir şeylere bakacağız. Biraz sohbet edeceğiz. Akşama eve geçince bunu da sonra kontrol edelim, tamam mı akşam? Hatırlatın bana. Sizin de şarjınız bitiyor. Yedek bataryanızı getirdim. Sizi ona takacağım. Şarjınızı fullleyin. Ondan sonra tekrar çekmeye devam arkadaşlar. Bakın saat kaç oldu. Biz yarın ajanda süslemeye çıkacağımız için şu an ajandalarımız için küçük küçük şeyler bakıyoruz. Durun size göstereyim. Şöyle şeyler. Yemek yedik, patates yedik. Hepsini sömürdük. Şimdi bir şeyler daha bakacağız. Yarım saate kalkarız buradan. Ay, yüzüme odaklasana. Arkadaşlar, şimdi biz buradan çıkıyoruz ve tahmin ettiniz değil mi? Eve mi gidiyoruz? Hayır, <laughs> başka bir yere gidiyoruz. <laughs> Çünkü biraz daha işimiz var ve eğer biz biraz daha burada oturursak bizi buradan kovacaklar. Biz şimdi kalkıyoruz. Evet. Biz şimdi kalkıyoruz. Başka bir kafeye gidiyoruz. Orada da işlerimizi halledip kırtasiyeye gidiyoruz ve gün bitiyor, tamam mı? Hepsini çekeceğim zaten size. Öpüyorum. Kasada ödeyeceğiz şimdi. Saat Hadi biz kaçalım. Çekeceğim zaten. Bay bay. Arkadaşlar şimdi buraya geldik. Hızlıca stickerları çıkartıp bir çay içip buradan da kaçacağız. Bu arada hava bayağı soğuk. İt gibi titredik az önce.
Eve geldim. Asansördeyim, hiç size çekmedim çünkü çok yorgundum. Yoruldu çünkü bu. Çocuk yoruldu. Neyse, I'm come in house. Ayakkabılarımızı çıkartalım. <laughs> Özlediniz mi beni?
Tabii.
Ya tabii özlerler.
Dostlar merhaba. Videoyu buradan kapatıyorum. Eve geldim. Yorgundum. Şimdi size yaptığım ödevi göstereyim. Ödevimin bir tanesini yaptım. Kaldı bir 20 tane falan. <laughs> İnşallah onları da yapacağım. Bugün böyleydi. Bayağı yorulduk. Bayağı bir şey yaptık. Kontrol ettim bu arada denemeyi ama şu an nerede hiç bilmiyorum. Tabii ki kodlayıp gönderdim Tuyun Akademi sisteminde. Gönderdim. Okeydir. Her şeyi yaptık. Bugünkü vlogumuz bu kadardı. Umarım video hoşunuza gitmiştir. Videoyu beğenip kanalıma abone olmayı unutmayın. Bol bol yorum da yazmayı unutmayın. Hepinizi çok seviyorum. Öpüyorum. Kendinize iyi bakın. Bay bay.